Otomobilde ÖTV indirimi olacak mı sorusu hepimizin merak ettiği, otomobil fiyatlarının artmasıyla aslında daha çok gündeme geldi diyebiliriz. İşte bu soruya Hazine ve Maliye Bakanı'ndan da cevap geldi. Bakan Nebati ÖTV indirimi yok, matrah arttırımı var dedi. Şimdi bu açıklamanın detaylarını Ankara'dan editör arkadaşımız Gülşen Coşkun'dan dinleyelim. Gülşen, Bakan Nebati neler söyledi, bize aktarabilir misin detaylı bir şekilde?
Aslında Göksu, Bakan çok kısa konuştu bu konuyla ilgili. Az önce senin söylediğin ifadeleri kullandı. ÖTV indirimi otomobillerde yok. Bunun dışında başka bir çalışma olduğunu söyledi. Onun da matrah artırma ile ilgili bir çalışma olduğunu söyledi. Bakana sorduk detayı ne, nasıl bir çalışma oluyor diye. Ama sadece bunları söylemekle yetindi. Şimdi detaylarını takipte olacağız. Bundan sonrasına ilişkin olarak özellikle otomobillere yönelik olarak matrah konusunda nasıl bir düzenleme gelecek, nasıl bir uygulama devreye girecek? Şimdi bunu takipteyiz. O sorunun yanıtı için bu çalışmanın tamamlanmasını bekliyoruz. Ama sadece bu değil, bu konuda uzun süredir bir netlik aranıyordu. En azından şimdilik şu kısmı önemli, ÖTV indirimi yok diyebiliyoruz. Kafalardaki soru işareti netleşmiş oldu. Çalışmayı da ilerleyen günlerde göreceğiz matrahla ilgili. Şimdi geçelim diğer önemli bir çalışmaya. Aslında bu çalışma da çok geniş bir kesimi ilgilendiriyor ki o da cezalara yönelik. Şöyle ki ceza oranlarında 2023 yılında uygulanacak olan idari cezalarda, trafik cezaları da dahil olmak üzere bunun içerisinde idari para cezalarına ilişkin olarak nasıl bir formül getirilebilir? Daha doğrusu bunların oranlarına ilişkin olarak daha düşük olması için nasıl bir formül getirilebilir? İşte bu konuda bir çalışma yapılıyor. Şöyle bir durum söz konusu, mevcuttaki uygulamaya baktığımızda bu cezalar, harçlar, motorlu taşıt vergisi ve cezalar yeniden değerleme oranı dediğimiz bir veri var. Enflasyon doğrultusunda belirlenen bir veri var. Ekim ayının 12 aylık ortalaması alınıyor ve o veriye göre bu oranlar belirleniyor her yıl otomatik olarak. Şimdi bu oran %122,9 olarak hesaplanıyor mevcutta. Motorlu taşıtlar vergisinde ve harçlarda Cumhurbaşkanı'nın bu oranı indirme yetkisi var. Harçlarda pasaport vesaire sürücü belgesi gibi harçlarda %50 oranında indirme yetkisi var. Motorlu taşıtlar vergisinde de %80 oranında indirim yetkisi var. Ki geçtiğimiz dönemlerde farklı oranlarda bu indirimleri Cumhurbaşkanı'nın uyguladığını, bu yetkiyi kullandığını gördük. Ama cezalara ilişkin olarak bir yetkisi yok. Cezalar yeniden değerleme oranı neyse o oranda devreye giriyor. İşte burada bir çalışma yapılıyor. İki tane formül öne çıkıyor. Şöyle, birincisi Cumhurbaşkanı'na diğer MTV ve aynı zamanda harçlarla ilgili olarak indirim yetkisi gibi cezalarda da bir indirim yetkisi sağlanabilir. Bir formül bu. Bir diğer formül ise şu: bu ceza oranlarının düşürülmesi için 2023 için yani %122,9 yerine daha düşük bir oran geçerli olabilir mi? Bunun da şimdi formüllerine bakılıyor. Çalışmanın önümüzdeki günlerde netleşmesini bekliyoruz. Altını çizelim. Bu şimdilik bir çalışma. Netlik kazandıktan sonra Daha kapsamlı bir şekilde anlatma imkanımız olacak Göksu.